Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, kitabımızdaki yaş problemleriyle ilgili uygulama testimizin çözümlerini yapacağız. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. 45 yaşındaki bir babanın iki oğlunun yaşları toplamı 15'tir. Hemen yazmak istiyorum. Baba 45 yaşında, iki çocuğun yaşları toplamı ise 15'miş. Kaç yıl sonra babanın yaşı iki oğlunun yaşları toplamının iki katı olur? Biz buna diyelim ki x yıl sonra. Arkadaşlar x yıl sonra babanın yaşı 45 artı x olur. İki çocuğunun yaşları toplamı ise 15 artı 2x olur. Çünkü bir çocuğunun yaşı x yıl sonra x kadar artar. İki çocuğunun yaşı x yıl sonra 2 çarpı x kadar artar. Toplam burada ne olur? 15 artı 2x olur. Babanın yaşı bu toplamın iki katına eşitmiş. 45 artı x eşittir 30 artı 4x, 15 eşittir 3x'ten x'imiz 5 olur. Demek ki 5 yıl sonraymış. Aralarında üçer yaş fark bulunan 4 kardeşin bugünkü yaşları toplamı babalarının bugünkü yaşına eşittir. Şimdi 4 tane kardeşimi yazıyorum arkadaşlar. Buna x yaşında diyelim. Aralarında 3 yaş var ya, bu x eksi 3 yaşında olsun. X artı 3, x artı 6 yaşında olsun. Yaşları toplamı bize 4x artı 6'yı verir. O zaman babamız 4x artı 6 yaşına eşitmiş. İlk çocuk doğduğunda. İlk çocuk burada yaşı büyük olan çocuktur. Baba 30 yaşında olduğuna göre en büyük çocuk nedir? Bize bunu soruyor arkadaşlar. İlk çocuk doğduğunda dediğine göre biz nereye gitmemiz lazım? X artı 6 yıl öncesine gitmemiz lazım. O zaman x artı 6 yıl önce baba kaç yaşındaymış arkadaşlar? 30 yaşındaymış. Buradaki bilgilere göre hesaplamaya çalışalım. Şimdiki yaşından x artı 6'yı çıkartıp 30 eşitliyorum. Buradan 3x 30, x'imiz 10 gelir. Büyük çocuk kaç yaşındadır? 10 artı 6'dan 16 olur. Gelelim 3'e. 2020 yılında Ayşe'ye yaşı sorulduğunda 4 yıl önceki yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşittir cevabını veriyor. Ayşe'nin 2020 yılındaki yaşı nedir? Bakın şıklar birer ipucu aslında arkadaşlar. Yaşı küçük. O zaman Ayşe'nin doğum tarihi 2000 yıllardır. Öyle diyelim. 2000 XY.
O zaman rakamları toplamı nedir? 2 artı x artı y olur. 4 yıl önceki yaşı 2 artı x artı y'ymiş. Şimdiki yaşı ne olur? 4 ekliyorum. 6 artı x artı y olur. Peki 2020 yılındaki yaşı bu yaşına eşit değil midir? Bunu nasıl buluruz? 2020'den doğum tarihini çıkartarak arkadaşlar. Şimdi bakın 6 artı x artı y eşittir. Burayı çözümlüyorum. 2000 artı 20 eksi 2000 artı xy. Burada 2000'ler gider ve 6 artı x artı y ifadesi 20 eksi xy'ye eşit olur. Xy'yi buraya alıyorum. Xy artı x artı y eşittir. 6'yı buraya aldığımda 14 olur. Bakın 10x, 1x daha 11x, sonra 2y eşittir 14'ten x'e 0, y'ye 7 dediğimde bu eşitlik sağlanır. X 0, y 7 ise 2020 yılındaki yaşı bu idi arkadaşlar. İstersen 2020'den 2007'yi çıkar. İstersen burada x yerine 0, y yerine 7 yaz. 6 artı 7'den 13 bul. Gelelim 4'e. Ahmet'in şimdiki yaşı Bülent'in şimdiki yaşının 2 katına, Cemil'in şimdiki yaşının 3 katına eşittir. O zaman şöyle diyelim. Ahmet, Bülent, Cemil. 2 çarpı 3'ten 6 olsun. Ahmet'in yaşı 6x olsun. Bülent'in şimdiki yaşının 2 katına eşitse 6x bölü 2'den 3x olur. Cemil'in şimdiki yaşının 3 katına eşitse 6x bölü 3'ten Cemil 2x yaşında olur. Bülent Ahmet'in şimdiki yaşına geldiğinde, yani arkadaşlar 6x yaşına geldiğinde Ahmet ile Cemil'in yaşları toplamı 56 olacağına göre Bülent'in şimdiki yaşı nedir? Arkadaşlar 6x'ten 3x çıkardığımızda 3x yıl sonra olduğunu görüyorum. 3x yıl sonra 2x artı 3x'ten Cemil 5x yaşında, 3x yıl sonra 6x artı 3x'ten Ahmet 9x yaşında. Bana Ahmet ile Cemil'in yaşları toplamının 56 olduğu söylenmiş. Buradan 14x 56 ise x'imiz 4 olur. Bülent'in şimdiki yaşı nedir? 3 çarpı 4'ten 12 gelir. Ali Bülent'ten 7 yaş, Cem'den 5 yaş küçüktür. O zaman başlayalım. Ali, Bülent, Cem. Bülent'in yaşına x artı 7 diyelim arkadaşlar. Ve Bülent'in yaşından 7 yaş küçükse Ali x yaşında olur. Cem'den 5 yaş küçükse x'e 5 eklersem x artı 5 yaşında olur. Üçünün yaşları toplamı 42 olduğuna göre Bülent kaç yaşındadır? Bize bunu soruyor arkadaşlar. 3x artı 12 eşittir 42. 3x eşittir 30. X'i 10 buluruz. 10 artı 7'den cevap 17 olur.
Aşağıdaki tabloda bir toplulukta bulunan kişilerin yaşlarına göre sayıca dağılımı verilmiştir. Mesela 12 yaşında 18 kişi varmış. 15 yaşında 8 kişi varmış. 18 yaşında 10 kişi varmış. Buna göre bu topluluktaki kişiler içerisinden yaş ortalaması 15 olan en fazla kaç kişi seçilebilir? Arkadaşlar en fazla kaç kişi seçilebilir demiş. Şöyle başlayalım. Bir kere yaş ortalaması 15 olan 8 kişi var. Evet. 12 ile 18'i topladığımda 30 olur. 32'ye böldüğümde 15 verir. Bize yaş ortalaması 15 olması için bir kişi buradan almamız lazım. Bir kişi buradan almamız lazım kesinlikle. Kişi sayısı en az burada hangisinde arkadaşlar? 12 ve 18 yaşındakilerden. Tabii ki 18 yaşındaki değil mi? Yani 10 kişi var. 10 kişi buradan ve 10 kişi buradan alırsam yaş ortalaması yine 12 artı 18 bölü 2'den 15'i verecek. O zaman 10 kişi buradan dedik. 10 kişi buradan olmak üzere en fazla 28 kişi seçilebilirmiş. Gelelim 7'ye. X pozitif bir tam sayı olmak üzere Ahmet'in yaşı 3x artı 14, abisinin yaşı 7x eksi 6'dır. Buna göre Ahmet ile abisinin yaşları toplamı en az nedir? Abisi tabii ki Ahmet'in yaşından büyük olacak. Buradan 4x büyük 20'den x büyük 5 olur. X'in alabileceği en küçük değer 6'dır. En az dediği için en küçük değeri bulmalıyım. X 6 için 18 artı 14'ten 32 yaşında olur. 6 için 6 kere 42, 42 eksi 6'dan abisi 36 yaşında olur. Yaşları toplamı 68 olur. Bir babanın yaşı 4 yıl sonra ikiz çocuklarının yaşları toplamından 4 fazla olacaktır. O zaman şöyle diyelim. Baba ve ikiz çocuk. Şimdi arkadaşlar ikiz çocukların yaşları x, x olsun. 4 yıl sonra babaya da y diyelim. 4 yıl sonra burada yaşlar toplamı 2x artı 8 olacak. Çünkü x artı 4, x artı 4 yaşında olacak. Babanın yaşı ise 4 yıl sonra bu ikiz kızların yaşları toplamından 4 fazla olacakmış. 2x artı, bakın 2x artı 8'in 4 fazlası 12'dir. O zaman 4 yıl önceki yaşı nedir? 2x artı 8 olacaktır. İkiz çocukları doğduğunda baba 26 yaşında olduğuna göre, yani yaşları farkının 26 olduğunu söylüyor. O zaman 2x artı 8'den x'i çıkartıyorum ve bunu 26'ya eşitliyorum. X'imiz 18 olur. Babanın ve ikiz çocuklarının bugünkü yaşları toplamı nedir? X'i 18 bulduk. Buradan 36 artı 8'den 44 gelir. 18 artı 18'den 36 gelir. Yaşları toplamı 80 olur.
Aşağıdaki tabloda Özgür ve Kemal'in 2010 ve 2019 yıllarındaki yaşları verilmiştir. 2021 yılında Özgür'ün yaşı nedir? Şimdi arkadaşlar arada 2019'dan 2010'u çıkartırsak 9 yıl var. 9 yıl sonra Özgür A artı 9 yaşında olmalı. Kemal 9 yıl sonra B eksi 2'ye 9 eklersek B artı 7 yaşında olmalı. Burada bu iki ifade birbirine eşit. B artı 14 eşittir A artı 9. A dediğimiz ifade B artı 5'e eşittir. Burada şu iki ifade de birbirine eşit. 28 eksi A eşittir B artı 7. Hemen A yerine B artı 5 yazalım. 28 eksi B eksi 5 B artı 7. Buradan 23 eksi 7 eşittir 2B'den 16 eşittir 2B. B'yi 8 bulmuş oluruz. B'miz 8 ise A'mız arkadaşlar 13 olur. Hemen buraya 13 diyorum. 2010 yılında 13 yaşındaymış. 2021 yılında 2021'den 2010'u çıkartırsam 11 yıl sonrasından bahsediyor. 13'e 11 eklediğimizde Özgür'ün yaşı 24 olur. Murat'ın 2017 yılındaki yaşı 2000 yılındaki yaşının iki katından 5 fazladır. O zaman 2000 yılında X yaşında olsun arkadaşlar. 2017 yılında arada 17 yıl sonra 17 yıl fark var. 2017 yılında X artı 17 yaşında olacak. Ve diyor ki 2017 yılındaki yaşı X artı 17, 2000 yılındaki yaşının iki katından 5 fazla. Burada X'i 12 buluruz. 2021 yılında Murat kaç yaşındadır? 2000 yılında 12 yaşında. 2021'den 2000'i çıkardığımda bize 21 yıl sonra kaç yaşındadır diyor bunda. 12 artı 21'den 33 yaşında olur. Gelelim 11'e. Adnan'ın bugünkü yaşı iki basamaklı XY sayısına. Bu bugünkü yaşıymış. 9 yıl sonraki yaşı YX iki basamaklı sayısına eşittir. 9 yıl sonra YX'e eşitmiş arkadaşlar. Buradan 9 eşittir YX eksi XY olur. 10y'den 1y'yi çıkardığımda 9y, 1x'ten 10x'i çıkardığımızda eksi 9x, her tarafı 9'a böldüğümde y eksi x'i 1 buluruz. Yx 5 ile tam bölündüğüne göre. Arkadaşlar burada y x artı 1'e eşittir. Bakın y eksi yazıyorum. Bu 5'e tam bölünüyormuş. Tam bölünüyorsa x 0 olabilir, 5 olabilir. Ama x, y de iki basamaklı bir sayı olduğundan x 0 olamaz. O zaman x burada 5 olabilir arkadaşlar. X'imiz 5 ise y'miz 6'dır.
Adnan'ın 5 yıl önceki yaşı nedir demiş. Bugünkü yaşı XY idi. Yani XY'yi yazarsak 56 olur arkadaşlar. 5 yıl önceki yaşını hesaplamak için 5 çıkarmamız lazım. 51 yaşındadır. Ve gelelim testimizin son sorusuna. Duru'nun yaşının Ahmet'in yaşına oranı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. 2000 yılında bu oran 2/3'tür. Ama dikkat edelim arkadaşlar. Duru'nun yaşının Ahmet'in yaşına oranından bahsediyor. 2020 yılında bu oran 6/7'ymiş. Ahmet'in doğum yılı nedir diyor. O zaman şöyle diyelim. Duru, Ahmet, buraya 2000 diyelim. Duru bölü Ahmet 2/3 ise biz buna 2K 3K diyebiliriz. Ve 2020 yılında yani 20 yıl sonra yaşları 2K artı 20, 3K artı 20 olacaktır. Ve bu oranın 6/7 olduğunu söylüyor arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım. 14K artı 140, 18K artı 120, 20 eşittir 4K'dan K'yı 5 bulmuş oluruz. K'mız 5. 2 kere 5 10, 3 kere 5 15. Ahmet'in doğum yılı nedir? 2000 yılında 15 yaşındaymış. Biz 2000'den 15'i çıkartarak doğum yılını buluruz arkadaşlar. Bu da bize 1985'i verir. Evet arkadaşlar, böylelikle uygulama testimizi de bitirdik. Yeni konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.